Fuat Bey, yeni iş kuracağım, hibe alabilir miyim?
Tabii ki yeni iş kurmak isteyen girişimciler için devletin belli kurumlarının vermiş olduğu hibe programları var. Bunlardan imalat mı yapacaksınız veya hizmet ürünü mü satacaksınız, Ar Ge veya yazılım mı yapacaksınız gibi konularda çeşitli destekler var. Bazen KOSGEB'in sunmuş olduğu, bazen TÜBİTAK'ın vermiş olduğu, bazen de Avrupa Birliği'nin vermiş olduğu hibe programları ve krediler var. Burada da hibelerden iki üç milyona kadar, kredilerden de beş milyona kadar faydalanabileceğiniz destekler mevcuttur. Bu konuda analiz yapıp çalışmalarınıza başlayabilirsiniz.
Peki sıfır sermaye ile iş kurmak mümkün mü?
Elbette ki sıfır sermayeyle de iş kurabilirsiniz. Ancak girişimcinin sermayesi olması projelerinin kabul edilmesinde daha bir avantaj sağlar. Şayet sıfır sermayeyle başlayacaksanız bu konuda iyi bir fizibilite yaparak projenizi nasıl sunmanız gerektiği veya hangi tür yatırımcılara başvurmanız gerektiği konusunda da uzmanlarımızdan destek alarak detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz.